Selamun aleyküm amına soktukları. <laughs> Killer Vallahi var ya şu anda acayip iyi.
Efendim? <laughs> Niye gülüyorsun amına?
<laughs> Enes Alper biçine iyi miyiz? Hadi.
Siktir lan.
<laughs>
Diss to Enes Alper. <laughs>
Bana attığın disler neydi yarram? Kaldı mı bende bir tane kavram? Seni siktim atarlan part beşte. Gömerim ben seni İzmir'e. <laughs> Sana girdim pop beat'iyle. Benim yarram girsin Enes'e. Kürşen mi deseydim yarram? Belanı siktim Alkara am.
Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Evet, biz sadece tek kişiyiz. Seni düz yatırıp eğri siken biziz. Ne oldu lan? Sinirli misin? Kendi amını kendin sikebilir misin? Kusura bakma, seni sikecek olmayız. Sana bir kez sokunca tekte boşalmayız. Babasının gururu kaç kişiye verdin? Bu hayatta en orospu sensin.
Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Ölümlü dünya, ölümlü insan, ha zengin olsan, ha fakir olsan. Ölümlü dünya, ölümlü insan, ha zengin olsan, ha fakir olsan. Ölümlü dünya, ölümlü insan, ha zengin olsan, ha fakir olsan. Ölümlü dünya, ölümlü insan, ha zengin olsan, ha fakir olsan.
Sikmiş sırası bende. Amına soktu. <laughs> Diablo. Diablo.
Oğlum gider ayak beni güldürme lan.
Oğlum oğlum var ya. Şu anda amına gülüyor.
<laughs> Aman Allah'ım. <laughs> Oğlum var ya şu anda var ya acayip ben amına amına koy.
Ben amına. Oğlum ya.
Oğlum Killer sana bir şey diyeceğim. Ulan <laughs> bu Enes Alper bizi gömecekmiş onu söyleyeyim.
Ha söyle. Adama girdim amına koyayım.
Ama <laughs> rüyanda bile bizi öldüremezsin Enes Alper. <laughs> Ben Diablo Label bak. Buraya yazıyorum amına kodum yaşa lan.
Yine ben eller falan filan amına koyayım. <laughs>
Neyse Killer sikerim ya. Beat'e girek hadi hadi.
Tamam hadi başla.
Belanı siktim pezevenk piç. Benim beyaz dönerime kana kanaya iç. Doyarsa benim mükemmel dönerime. Bana dönmüş işi düşünce. Param bitti mi amına koydum. Gel verim sana yarrağımı. Ellerini çocuğu senin işin yok. Bunun şarkıları boktan bok.
Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Ölümlü dünya, ölümlü İnsan, ha zengin olsan ha fakir olsan. Ölümlü dünya, ölümlü insan, ha zengin olsan ha fakir olsan. Ölümlü dünya, ölümlü insan, ha zengin olsan ha fakir olsan. Ölümlü dünya, ölümlü insan, ha zengin olsan ha fakir olsan.
Ölümlü dünya, ölümlü insan.
Ha zengin olsan ha fakir olsan. Ölümlü dünya, ölümlü insan.
Ha zengin olsan, ha fakir olsan.
Yeah, this to Enes Alper yarram hadi.
Diss to Enes Alper nokta. <laughs> Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Sakin ol. Sinirlerine.
Amına koyayım, beat bitti lan. <laughs> Oğlum var ya çok fena olduk ya. Lan adamı da geçti de var ya bak. Enes Alper. Bak iyi dinle. Sen ne bir sikim yapıp da bana bulaşıyorsun amına koyayım. <laughs> Amına güldüm amına koyayım.
Oğlum var ya o kadar <laughs> haklısın ki. <laughs>
Bak Enes Alper yazdım şimdi Google'a. Bak.
Evet bekliyorum.
Bak bak bak.
Tipini sikeyim seni, bu tip ne lan?
Şu tipe bak amına koyayım. <laughs>
Neyse kanka. Oğlum biz bitirmeyi unuttuk lan.
Neyse bitirelim artık. Rest in Peace yirmi dört ayar. King Tools D dört Records. Ee, bu arada ebenizin amına koyayım. <laughs> Enes Alper, seni özel kılan tek şey benimle olmaması. Anladın mı?
Oğlum yapma, <laughs> yine yapma yapma, sonra hamile kalacak pezevenk.
Dur yapayım yapayım.
Tamam yap gitsin.
Başımı kaşıyacak vaktim yok. Ama yarrağım başını. Yeah. D dört tanı saygı şekli.
Hadi.
Hadi.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>